Evet, hayırlı, hayırlı günler arkadaşlar. dört Temmuz iki bin yirmi dört, pardon, e, altı Temmuz arkadaşlar iki bin yirmi dört Cumartesi günü. Evet, son gelişmelerle karşınızdayız arkadaşlar. E, maşallah, Allah şükürler olsun. Yağmurlarımızı aldık arkadaşlar. Bu şehrimizde güzel yağışlar vardı ve olumsuzluklar oldu ama olacak o kadar arkadaşlar. E, önemli olan can kaybı olmasın. E, aradığımız yağışlar da arkadaşlar Allah'a şükürler olsun. E, birçok bölgemizde görüldü. Bakalım e, önümüzdeki günlerde durumlar nasıl? Şimdi sıcaklığa bakalım. Evet, dediğimiz gibi arkadaşlar denizler sıcak. E, denizler sıcak çünkü bayağı bir artık yazın ortasına geldik. Zaten e, şöyle Haziran'ın yirmisinden sonra arkadaşlar yazın böyle son haftasına kadar denizler çok e, sıcak olur. Yani Temmuz'un en sıcak olduğu zamanlardır arkadaşlar. Temmuz ve Ağustos'un şöyle ilk iki haftası denizler çok sıcak ol, ol, olmaya devam eder. E, normalde bu sene biraz daha fazla sıcak tabii. Evet, şimdi geceler serin arkadaşlar. Gündüzler sıcak, geceler serin, gündüzler sıcak. Ee, bir müddet böyle gidiyoruz e, gibi görünüyor. Özellikle Karadeniz bölgesi e, üşüyebilir arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde Karadeniz bölgesinde hatta geceler böyle şöyle bir yastık, yor, böyle yorgan, kazak, yani kazakla bile yatılacak havalar var arkadaşlar. Geceler bayağı soğuyabilir. Özellikle Karadeniz, İç Anadolu doğusu, Doğu, Doğu Anadolu e, bayağı bir üş, üşüyebilir arkadaşlar. Yani bu, bu kadar ki hava serin olabilir. Evet, şimdi önümüzdeki hafta biraz daha arkadaşlar ısınmalar görülüyor. Ee, yavaş yavaş önümüzdeki hafta ısındığımız görülüyor. Ee, özellikle gece, yani salı gününden itibaren gecelerde bayağı ısınabilir. Ee, İstanbul başta olmak üzere arkadaşlar. İzmir zaten, Antalya oralar sıcak zaten de. E, buralarda da gece sıcaklığı artabilir. Ege, Ege'nin iç ve kıyı kesimi için, Marmara için, Akdeniz için geceler ısınabilir. Hatta Batı Karadeniz için önümüzdeki hafta e, gecelerin oldukça ısındığı görülüyor. Evet, sıcaklık arkadaşlar çok anormal görüyorsunuz. Hatta Batı Karadeniz'de anormal bir düşüş bile var. Önümüzdeki hafta sonu bunu inşallah yakından bakacağız arkadaşlar. Ee, evet, yani çok aşırı bir sıcak yok arkadaşlar şu an için. E, aşırı bir sıcak yok. E, bu bakın Temmuz'un on beşine kadar çok fazla aşırı bir sıcak görülmüyor. Şimdi bazı e, hava durumu kanallarında işte aşırı sıcak haberi veriyor ama o kadar aşırı bir sıcak yok arkadaşlar. Zaten Ege'de de Akdeniz'de de hani Güneydoğu arkadaşlar bu sene her sene gördüğü sıcaklar diyebiliriz. Çok aşırı bir şey yok. İç Anadolu içinde işte otuz beş, bazen otuz yediye çıkabilir bazı kesimlerinde. Yani çok geçen sene bundan daha fazlasını gördük arkadaşlar biliyorsunuz Temmuz ayında. E, Temmuz başlar başlamaz hatta bayağı bir ısındık.
Bu sene maşallah e, Temmuz'u arkadaşlar yağmurla başladık Allah'tan. Birkaç gün sıcak olsa da Temmuz'un e, şöyle hemen üçü dördüne itibaren bu meşhur sistemi aldık. Bu da bayağı iyi geldi. Evet, şimdi arkadaşlar rüzgar durumu bakalım. Ee, yukarıya kaldıralım. Evet, çok şükür arkadaşlar Allah'tan rüzgar var. Rüzgarımız çok iyi. Ee, bugün yine Kuzey Ege'de, İzmir'in e, Balıkesir'de, İzmir'in kuzey kesimlerinde rüzgar, İç Ege'de rüzgarlar kuvvetli olabilir. İç Anadolu doğusunda, Karadeniz'de de arkadaşlar rüzgarlar e, Poyraz'dan kuvvetli görünüyor. E, Samsun'a dikkat çekelim arkadaşlar. Samsun'da çok fırtına var. Yarın fırtına bekleniyor. Evet, Çanakkale'de de fırtına bekleniyor arkadaşlar. Akdeniz'in iç kesimlerinde fırtına bekleniyor. Önümüzdeki haftada Poyraz İnşallah devam edebilir. Şöyle salıdan itibaren biraz yavaşlamasıyla rüzgarın arkadaşlar geceler ısınabilir ama çarşamba inşallah tekrar görüyorsunuz kuvvetlendiği görülüyor. Ve şöyle bir şey var ki arkadaşlar, burada Poyraz biraz hani kısa süre şöyle bir üç dört gün kuvvetli görünse de aslında bu süre uzayabilir. Bu aylarda arkadaşlar böyledir. Önümüzdeki günlerde de yani bu belli olacak gibi görünüyor. Yani Poyraz daha uzun süre devam edebilir. Bu da daha çok rahatlama demek arkadaşlar. Görüyorsunuz ayın on beşine kadar hep Poyraz var arkadaşlar. Çok güzel bir görüntü. İnşallah e, gündüzler sıcak olsa da arkadaşlar geceler sabah, e, gece ve sabah saatleri oldukça rahatız diyebiliriz inşallah. Çünkü Poyraz biliyorsunuz e, serin hava rüzgarıdır. Eyvallah. Evet, bugün Karadeniz arkadaşlar hafif yağmurlar görülebilir. Marmara Doğusu Karadeniz'de, İç Anadolu Doğusu'nda yağmurlar bugün e, hafif olarak bekleniyor. Hemen görüyorsunuz bir yaklaşan aşırı bir yağış var. Buna dikkat çekelim arkadaşlar. Sinop, Samsun. E, bu gece itibaren e, Samsun'a dikkat çekelim. Samsun'da aşırı yağış bekleniyor. Samsun'un kıyı kesiminde oraj görülebilir. Evet, bu akşam saatlerinde itibaren arkadaşlar Samsun'a dikkat çekelim. E, orajlı bir yağış ihtimali var. Bakın Karadeniz üzerindeki orajı görüyorsunuz arkadaşlar. Deniz üzerinde dolu yağışları bile görülüyor. Evet, bugün gün içerisinde arkadaşlar Doğu Anadolu'da yağışlar görülebilir. Şöyle biraz daha yaklaştıralım biraz daha net görmemiz için. Doğu Anadolu'da gök gürültülü yağışlar bekleniyor arkadaşlar. Akşam saatleri e, Samsun'a dikkat diyelim. Açıklarda müthiş bir oraj bekleniyor. E, yarın sabahtan itibaren Doğu Karadeniz, Orta ve Doğu Karadeniz için de arkadaşlar gök gürültülü kuvvetli yağış bekleniyor ki yarın sabah, evet şöyle baktığımızda ise yine Ordu arkadaşlar. Bu sene çok Ordu yağış alıyor gerçekten. E, Ordu'da şiddetli yağışa dikkat diyelim. Yine sel ihtimali var.
Ee, bakın arkadaşlar şöyle bir yuvarlak içinde Ordu'nun tam merkezi, e, bayağı bir kuvvetli yağış var ki orajlı bir yağış. Yani çok kilogram olarak da çok fazla bir yağış e, görüntüsü var. Ardından arkadaşlar yarın Doğu Anadolu'da, İç Anadolu doğusunda e, gök gürültülü yağışlar beklentisi bekleniyor. E, önümüzdeki haftada yine Doğu Anadolu ağırlıklı olmak üzere çok kuvvetli yağışlar bekleniyor. Yine Doğu Karadeniz'de Salı günü itibaren yine çok kuvvetli yağış bekleniyor arkadaşlar. Şöyle Güneydoğu, Akdeniz'in doğusunun iç kesimine kadar yaklaşan bir yağış görülüyor Salı günü. Evet, önümüzdeki haftada arkadaşlar çarşambada itibaren yavaş yavaş yurdumuzun birçok kesiminde de yağışlar tekrar başlayabilir inşallah. Ee, özellikle arkadaşlar Cuma gününe itibaren bir sistem görünüyor ama galiba biraz zamanı kaydı bu sistemin. Ee, evet tabi vade uzadığımız zaman arkadaşlar tahmin tutarlı biraz düştüğü için burada kısaca geçelim ama e, bazı büyük sistemler tabi böyle geniş alanı kaplayan sistemler daha tutarlı olur. E, bu da arkadaşlar bakın şöyle Avrupa haritasına bakalım. Çünkü Avrupa'dan yaklaşan sistemler de bizim için artık önem taşıyor arkadaşlar. E, hava bayağı bir gevşedi. E, bu sistemler artık arkadaşlar hızlı bir şekilde inşallah bize doğru ilerleme ihtimali var. Avrupa'dan gel gelen sistemlerden bahsediyoruz. Avrupa'nın batısında da ilerleyen sistemleri görüyorsunuz arkadaşlar. Evvelallah bir gidip bir geliyor. Baş, e, devam ediyor sistem trafiği. Şöyle bir geniş alandan daha izleyelim arkadaşlar. Daha iyi olacak. Evet, Avrupa'da da arkadaşlar sistem hareketi devam ediyor. Bu da demek oluyor ki Temmuz ayı içerisinde inşallah biz bir e, yağışlı sistemler yine görebiliriz. Evet arkadaşlar, özellikle ayın on beşinden sonra Balkan, e, Avrupa'da hareketlerin artması bekleniyor. Çok kuvvetli bir şekilde daha zaten erken artıyor ama bize yaklaş, yaklaşması, yani Balkanlara yaklaşması ayın on beşi gibi görünüyor. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar şöyle ayın yirmisi gibi bize doğru bir hareketlilik olabilir. Evet, durumlar böyleydi arkadaşlar. İnşallah e, yeni videomuzda görüşmek üzere diyelim. Son olarak arkadaşlar rüzgarlara bakalım. Üst seviye rüzgarlar, yani beş yüz E P A'daki rüzgarlara bakalım arkadaşlar. Şöyle bu rüzgarlar arkadaşlar tabi batıdan eserse daha e, olu, avantajlıdır o bölge yağış bakımından.
E, biz de bu birkaç e, hafta arkadaşlar, bir, bir hafta daha belki bizim bir süre daha hava üst seviyede, yani atmosferin beş yüz beş bin metresine yüksekte e, hava durgun geçtiği görülüyor. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar e, yaz, yani yaz durgunluğu, yazın böyle kararlı havası devam edecek gibi görünüyor e, uzun bir süre. Evet, ayın on beşinden sonra görüyorsunuz arkadaşlar yaklaşan bir hat var. Şöyle e, soğuk hava hattı ve üst seviyedeki güney rüzgarları görüyorsunuz. İşte inşallah bu da demek oluyor ki bir hareketlilik var arkadaşlar. Ayın on beşinden sonra bakalım e, bu hareketlilik nasıl ilerleyecek. Avrupa'da bayağı şiddetli yağışlar e, görülecek gibi görünüyor. Tabii arkadaşlar bu biraz zaman alıyor. Geçtiğimiz sistemlerden de gördük. Avrupa'ya yaklaşıyor, e, günden güne etkili oluyor fakat biraz biraz gelmesi zaman alıyor. Bu da ayın yirmisinden sonra görülebilir. Yani ayın yirmisinden sonra arkadaşlar kuvvetli bir sistem tekrar görme ihtimalimiz olabilir. Temmuz'un yirmisinden itibaren. O zamana kadar bazı bölgeler için zaten yağış bekleniyor. Evet, hepinize hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Değişimler açıktır tabii ki, değişim olabilir. Hepinize tekrar yeni güncellememizde görüşmek üzere. Aktarmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşçakalın.